Bu insanların beyni kiralık. Şeytan tarafından kiralanmış. Bakın etrafında kemik yığınları var. Şimdi bu ahiretin candan yansıması. Yani dünyayı bu hale getirip kıyameti koparmayın. Bu çocuğu zamansız dünyaya getirmeyin gibisine 93'lerdeki sırrı Cenab-ı Allah aşikar etti. Ayağınızı denk alın, sizi ve bu ülkeyi tarihten silerim. Bu ne anlatıyor? İnançlı vatanseverlerin yamyam gibi avına çıktılar bu ülkede. Bu savaşı bitirin. Beyninizi kiraya vermekten vazgeçin. Kime? Şeytan ve şeytani insanlara. Şimdi bugün hepinizin beyni kiralanmış. Sen ne diyorsun diyeceğim. Vallahi niyetini her bozan insan beynini kiraya veriyorsa bu ülkede kimse kalıyor mu? Yok. Cumhurbaşkanı bu vatanın evlatlarını sahiplenseydi Allah rızası için Cenab-ı Allah da onu sahiplenirdi. İman cevheriyle bu ülkeyi selamete çıkarırdı. Doğru mu? Doğru. Niyetini bozunca, devlet malından yiyince, o da öksüzlerin, yetimlerin, şehitlerin kanı. Onların hakları şehitlerimizin kanı, çünkü zalimlere karşı gelirken şehit oldular. Ne oldu? Niyetini bozdu. Ne oldu? Beynini kiraya verdi. 1993'te şeyhler niyetini düzelse beyinlerini kiradan alacaklardı, hakka bağlanacaklardı, Allah için bir şeyler yapacaklardı, setlerini oluşturacaklardı. Tek onlar değil, şu an hepinizin beyni kiralanmış bir hipnozla. Yanlış duymadın, bir hipnozla beyinleriniz kiralanmış. Örneğin Alanya'da hocalar ne yapıyor? Şeytan ve şeytani insanlara beyinlerini kiraya veriyorlar. Ve şeytan layının bile korkup da yapamayacağı, cesaret edemeyeceği şeyler yapıyor. Ne? Bunun mescidini kirletin. Çünkü bu bütün insanlık adına bir şeyler yapıyor. Mescide giriyor. Yeryüzündeki bütün Müslümanların duası buna ulaşıyor. Bu da onlara yetişiyor. Tamamen rahmet gelir. Bu kablo bağlanırsa kiraladıkları beyinler beyinlerini kiraya vermeyecek, niyetlerini düzeltecek. Cenab-ı Allah'ın emri yeniden bütünleşecek. Rahmet gelen Cenab-ı Allah'ın rahmetiyle herkes tertemiz olacak. Ne yapıyorlar? Dağıtıyorlar. Allah rızası için yapılan yerlere Cenab-ı Allah'ın rahmetinin geldiğini ve insanlar orayı gördüğü takdirde karanlığın içinden çıkıp beyinlerini kiraya vermeyecekler. Bugün bakanların bütününün beyni kiralık. Cumhurbaşkanı kiralık. Alim ve şeyhlerin beyni kiralık. Ve siz de beyinlerinizi oraya kiraya verince görünmeyen bir olağan dışı güçle bütün insanlık ölüme doğru sürükleniyor. Ve insanlar o karanlığın içine gidiyor. Bakın bunun beynini de kiralamışlar. Bu garip rahmet geldiğinde melek gibi oluyor. Rahmet kesildiğinde beyni kiralanmıştır. Feryadı figan ederdi. İçimde bir canavar var beni kumanda eden, seni yok etmem için diyor. Ve rahmet kesildiğinde aynı kişi bunların talimatı neyse harfiyen yerine getiriyor. Şu an hepinizin beyni kiralık. Bakın göstereyim isterseniz. Burası Adana Adliyesi'nin karşısı.
Bakın buna düşmansınız. Yok diyemezsiniz, seviyoruz diyemezsiniz. Fişi çektim çünkü. Bakın buradan halk geliyor. Ve ileride Lezzet Festivali var. Doğru mu? Lezzet Festivali. Ve insanlar akın akın gidiyorlar. Bir medya grubu aracılığıyla bütün halkı hipnoz altına alıp oraya toplayabiliyorlar. Ve oradan bir gelir sağlıyorlar. Bu insanlar ölüme doğru sürükleniyor. Bayanlar o kadar süsleniyor, püsleniyor, böyle beynini kiraya vermiş. İnsanlara dikkat çekebilmek için. O insanlar da niyetini bozunca evdeki helalini kaybediyor. Halbuki hesaplasalar kokmuş bir et parçası, yedikleri nimet Cenab-ı Allah'ın rahmeti, bir tas su bulamazlarsa o da Cenab-ı Allah'ın rahmeti, pis pis bok kokarlar, bütün insanlar kaçar. Ama onu idrak edecek akıl olmadığı için, o aklı da kiraya verdikleri için ölüme doğru sürükleniyorlar. Bir hipnozun altında. Ve vaat veren insanlar bütünü sizin beyninizi kiralıyorlar ve vaat veriyorlar. Her şeyinizi alıp her şeyi size yaptırıyorlar. Örneğin 15 Temmuz'da Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Fethullah Gülen beyinlerini kiralamamış olsaydı kardeş kardeşe kırdırabilirler miydi? Sen ne diyorsun? Sırt sırta verir, dünyaya kafa tutar. Bugün hepinizin beyni hipnoz altında ve kiralık. Bu onu anlatıyor. Bu halk bizi görüp araştırdığı gün beyinlerini kiraya vermeyecekler şeytani insanlara. Ve taslarına su dolacak, iman cevheriyle buluşup tekrar yeniden bütünleşecekler ve bu ülkeyi koruyan olağan dışı güç yeniden oluşacak ve dünya buraya yaklaşamayacak. Ve set açık, bugün bu ülkenin bütünü ehli küfre kurban ediliyor ve kumanda merkezi Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan beynini kiraya vermiş. Bu lafa dikkat edin. Hırsızdan evliya olmaz. Hırsızdan Allah dostu olmaz. Hırsızdan dünya lideri olmaz. Olsa olsa şeytanın pis soytarısı olur diyorum. Biz normalde varsayım öyle öfke, kin değil. Ben 30 yıl boyunca sustum. Allah rızası için bir yerler yaptım. Buraya da el vurmayın. Yer Alanya'nın Konaklı ilçesinde şehitlerimizin anısına kurulmuş bir firma. Ora dönmeye başlayınca hani büyük bir monotür ateşi öğütür ya, insanlar o bedel kalktıkça hipnozdan kurtulup o karanlığın içinde bu aydınlığı görüp orada bütünleşecekler korkusuyla orayı darmadağın etti. Oradaki 5 trilyona, 10 trilyona, 20 trilyona Recep Tayyip Erdoğan'ın ihtiyacı var mı? Yok. Haberim yok diyemez çünkü halk haberdar gönderince haber Dilekçeler şunlar bunlar. Gönderen kişileri halka katlettirmek istediler. Deli damgası vurmak istediler. Kendileri neyse onları o hale getirdiler. Bizim Türk Silahlı Kuvvetleri değil, Adana bölgesinde FETÖ'nün askerleri, orada da Süleymancıların askerleri geldi. Yer şehitlerin anısına elimde bayrakla az kaldı beni din düşmanı vatan haini diye katledeceklerdi. Şurada az ileride AKP, MHP, HADEP'liler beni linç edip din düşmanı vatan haini diye ölmediğim takdirde cezaevine atacaklardı. Bakın hepinizin beyni kiralanmış. Niyetini bozan her insan beynini kiraya veriyor. Şeytana ve şeytani insanlara. Görse de görmese de şeytan layının dahi yapamayacağı her şeyi o insanlara yaptırıyorlar. Yani sizin anlayacağınız başkasının aklıyla hareket edenler akıl hastaları ve hepiniz başkalarının aklıyla hareket ediyorsunuz. Bugün televizyonda şu şöyle oldu diyorsunuz, diyorlar ve hepiniz ölümüne inanıyorsunuz ve onların dediğini yapıyorsunuz. Müslümanlık nerede kaldı? Vatanseverlik nerede kaldı? O yüzden bunu aklı başında bir devlet büyüğü, bir din adamı ortaya çıkardığında beyinlerini kiraya verdikleri ve kiraladıkları kişi beyinlerini kurtaracak. Ve Allah rızası için bir şeyler yapıp setini oluşturacak, ülkenin gidişatı ve bütün insanlığın gidişatı değişecek diye bu gerçek din düşmanları, vatan hainleri, tarikatlar, cemaatler o yüzden ordularıyla saldırıp bir servet harcayıp bunu yok etmek istediler. Bugün niye saldırmıyorlar diyeceksiniz. Çünkü her yere dağıttım. Buraya bir saldırı yapmaları aynı anda hepsinin iğrenç yüzünü ortaya çıkarır. Niyetini bozmuş ucuz insanlardan biri bunu katliamını yapsın hastayken büyük bir olay küçücük bir hadise gibi kapatalım diye. Düşünün. 2009'da gece gündüz saldırıyorlar, saldırıyor, bir türlü öldüremiyor. Olaylar patlak verecek. 4 tane hayali dosyayla basitleştirip cezaevine gönderip öldürmeye çalışıyorlar. Muhsin Yazıcıoğlu normal bir helikopter kazası gibi gösterdiler. Doğru mu? Evet diyeceksiniz. Ama sonradan halk bir deşeledi. Ne basit bir helikopter kazası. Çok korkunç. Askeriye orayı beynini kiraladıkları askerler etrafını çeviriyor. Rahmetli işkenceyle öldürüyor. Çobanlar helikopterin dumanını görüyor, yakınında bırakmıyorlar. Niye? Karın üzerinde darp izleri kısa bir sürede geçiyor. Halıya sararak işkenceyle öldürdüler hepsini. Bunlar beyinleri kiralanmış insanlar. Fethullah Gülen örneğin şeytani bir insan. Ne yapıyor? O insanı mübarek olarak göstererek o gösterdikleri bütün kitle beynini ona kiraya veriyor. Örneğin Süleymancı cemaatinin lideri. Ne? Mübarek olarak gösteriyor. Hakikatte bu. Bütün cemaat beynini ona kiraya verir. Ne derse dediği doğru. Peki ne derse dediği doğruysa dünya niye bu hale geldi? Hep kime sorarsan hepsi haklı. Hepiniz haklıysanız suçlu kim? Dünya niçin bu hale geldi? Herkes suçunu bilse Ortada suçlu kalmaz. O zaman ortada suçlu kalmayınca aramızda rahmet melekleri dolanır ve kimse kimsenin hakkında kötülüğü düşünemez. Ha işte bu onu anlatıyor. Anahtar. Cenab-ı Allah cümlemizin yardımcısı olsun. Hepinizin beyni kiralık. Kim niyetini bozduysa kesinlikle inkara gidemez. Ve bu hakikatle birlikte o kiralık beyinleri geri alıp yeniden bütünleşeceğiz korkusuyla o yüzden her yeri dağıttılar. En son yer Alanya'da Konaklı ilçesinde şehitlerimizin anısına kurulmuş firma. Ya rahmet gelir.